Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. İcabında gerektiğinde para emcikleyip oradan toz oluyoruz ama şu an gerek yok. Kıraç Kalvaniz ve Gündoğdu Gıda'nın kapanış verilerine bakacağız. Tavanda bekleyen lotlarını önceki gün tavanda bekleyenle kıyaslayacağız. Alan kurumlara bakacağız. Satan kurumlara bakacağız. Kim tahtacı, kim balina şirket konumunda haklarında dedikodu yapıp kapatacağız arkadaşlar. Öncelikle Kıraç Kalvaniz'de başlayalım. Arz fiyatını 24 liradan güncel fiyatını 31 lira 94 kuruşa getirdi. 3. işlem gününde 3. tavanını çekerek yatırımcılarına %33.08 oranında bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı 6012, gün içi el değiştiren lot sayısı 17 milyon 681 bin 761 lot el değiştirmiş bir gün içinde. Yüzdesel olarak bakıldığında %39.29'una denk geliyor toplam lotun arkadaşlar. Toplamda el değiştiren lot sayısı 3 günlük performansta %157.87. Tamamı el değiştirmiş. Neredeyse iki katına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sadece 3 günlük performansta biraz fazla el değiştirme oranı yüksek. Ya bu da bireysel yatırımcının arkadaşlar biraz tedirgin olduğunu ve elinden kağıtlarını çıkardığını gösteriyor açıkçası. Ama hissenin iyi olduğunu, yani şirket fena bir şirket değil açıkçası, öyle söyleyeyim. Lot sayısı da 45 milyon da çok fazla sayılmaz. Yine de herkes kendi bilir tabi, herkes kendi şeyinden sorumlu arkadaşlar. Şimdi tavanda bekleyen lot sayısına baktığımızda 19 milyon 569 bin 957 lot tavanda alım emri ile finish kapanışa gelmiş arkadaşlar. Dün tavanda bekleyen 15 milyon 619 binde arkadaşlar. Şöyle baktığımızda tavanda bekleyen lot sayısında neredeyse 4 milyonluk bir artış var düne göre. Önceki gün yani ilk işlem gününde 25 milyon iken 15,5 milyon ve şu anda da 19,5 milyona geri yükselmiş durumda. Yani talep biraz fazlalaşsa da arkadaşlar el değiştirme oranı biraz yüksek açıkçası, öyle söyleyeyim. 3 günlük bir kağıtta %157 oranında el değiştirmesi ciddi bir rakam yani. Sürekli el değiştiriyor, sürekli birileri satıyor, başka birileri alıyor. O yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor ki özellikle Bank of America arkadaşlar böyle kumarcı gibi geziyor ortalıkta. <laughs> O yüzden şimdi alan satan kurumlara bir göz atalım. Bakalım Bank of America dün çok fazla alım yapmıştı. Kıraç Kalvaniz'den zannedersem. Bugün satmış mı, hala duruyor mu bakacağız.
Tavandaki lotun toplam lot oranı da %34.71 oranında arkadaşlar. Şimdi alan ve satan kurumlarına bir göz atalım. Bu Kıraç Kalvaniz'in arkadaşlar kimler almış, kimler satmış. Hemen şöyle baktığımızda arkadaşlar alıcılar konumunda Bank of America var. Dün de alıcılar tarafında bu vardı arkadaşlar. O yüzden ne söylemiştim? Dikkatli olalım demiştim. Yine dikkatli olmaya devam etmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü yine Bank of America dün topluyor yani. Bir anda aşağı sarkıtabilir. O yüzden arkadaşlar yukarıda iyi kâra geçtiğinizde bir %30'luk en azından kar alıp dışarı çıkarsanız bence iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bu şirkete ben hiç güvenmiyorum. Öyle söyleyeyim, trader şirket diyebiliriz. Bank of America ne kadar almış? 2.398.186 lot almış arkadaşlar. İkinci sırada Şeker var. 2.288.686 almış. Osmanlı 1.102.342 lot. Deniz 630.769 lot ve A1 Kapital 347.327 lot almış. Alan tarafta bunlar var arkadaşlar. Bir de hemen şöyle satan taraflara bir bakalım. Hangi kurumlardan satış gelmiş. Satıcılar tarafında Ziraat birinci sırada 978.593 lot, Gedik 944.696 lot, Vakıf 779.216 lot, Oyak 672.801 lot, Tacirler 636.012 lot ile satan kurumlar burada. Ziraat ve Gedik en üst sırada arkadaşlar. Fakat şöyle bakıldığında 1 milyon lot olmasa da 1 milyona yakın şey var. Burada satışlar var. Alan kurumlar tarafına baktığımızda Bank of America, Şekerbank ve Osmanlı en yukarıda zirve noktasında. Özellikle de Bank of America ve Şeker 2 milyonun üzerinde alımlar yapmışlar. Dediğim gibi arkadaşlar Bank of America dün de toplamıştı. Topluyor. Birdenbire sıyırabilir. Dikkatli olmakta fayda var diye ben şahsen kendim düşünüyorum yani. Şimdi Gündoğdu Gıda'ya bir göz atalım arkadaşlar. Gündoğdu Gıda halka arz fiyatı 35 liradan güncel fiyatını 42 lira 34 kuruşa getirdi. İkinci işlem gününde ikinci tavanı çekerek yatırımcılarına %20.97 oranında bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı 5407, gün içi el değiştiren lot sayısı 328.558 arkadaşlar. Toplam lota oranına baktığımızda %3.29'a denk geliyor bir günlük el değiştirme oranı. Toplamda el değiştirme oranına baktığımızda, yani 2 günlük performansına baktığımızda %5'lik bir el değiştirme var arkadaşlar. Toplam lotu zaten 10 milyon cücük kadar bir lotu var. %5'lik bir oranda gayet makul. Yani Kıraç Kalvaniz'e göre el değiştirme oranı daha makul, daha iyi gidiyor diyebiliriz arkadaşlar Gündoğdu için. Bu da tabii ki lotunun çok az olması da bir avantaj sağlıyor kendisine diyebiliriz.
Tavanda bekleyen lot sayısı 4.705.803. Dün tavanda bekleyen lot sayısı 4.314.058 lotta arkadaşlar. Bugün buna bakıldığında bunun tavanda bekleyen lot sayısında da 400.000 kadar bir artış gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Bunda da işler iyi gidiyor diyebiliriz. Hemen şöyle alan satan kurumlara bunda da bakalım. Ondan sonra ikisiyle alakalı ne kadar tavan gidebilir onun dedikodusunu yapalım arkadaşlar. Şöyle alanlar tarafına baktığımızda Gündoğdu'da Info birinci sırada arkadaşlar. 53.015 lot almış. Deniz ikinci sırada 49.217 lot. Tacirler 46.738 lot. Dinamik 35.708 lot. Marbaş 31.202 lot almış. Alan kurumlar tarafında bunlar var. Lotu çok az olduğu için arkadaşlar makul miktarlarda alımlar var bunda. Öyle söyleyeyim. Info, Deniz, Tacirler, Dinamik, Marbaş bunlar toplayan kurumlar, hisseyi toplayan kurumlar arkadaşlar. Bir de hemen şöyle satan kimler onlara bakalım. Ziraat birinci sırada 71.106 lot satmış. Garanti 45.035 lot. Vakıf 44.703 lot. İş Yatırım 31.715 lot. Ak Yatırım 25.941 lot satmış arkadaşlar. Bunlar da satan kurumlar tarafında görülüyor. Evet canlarım ciğerlerim, alanlar satanlar bunlar. Şimdi burada Gündoğdu Gıda'da arkadaşlar şeye baktığımızda bir dakika şöyle ana sayfamıza geçelim. Evet, ana sayfamıza geçelim. Şimdi Gündoğdu Gıda'da arkadaşlar stabil bir artış var. Bir gün ilk güne göre artış var. Lot sayısı 10 milyon <clears throat> kadar, yani cücük kadar bir lot olmasına nazaran ki diğer bir avantajlardan biri de tamamının eşit dağıtılmış olması. Bu da bir avantaj. Yani burada bireysel yatırımcıya bakıyor iş. Bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı lotunu satmaz ise ne kadar direnebilirse o kadar tavan yapar arkadaşlar. Bunu bir kere söyleyeyim. Tamamının eşit dağıtılmış olması büyük bir avantaj. Lotun cücük kadar az olması ayrı bir avantaj. O yüzden lotumuzu ne kadar sıkı elimize tutarsak o kadar kurumsallar lot kapmakta zorlanacaktır. Bu da tavan serisini daha istikrarlı bir şekilde yukarı götürecektir diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik iyi gidiyor işler diyebiliriz. Yani %5'lik oranda bir el değiştirme var toplamda. Bu da gayet makul arkadaşlar. Tavan serisini birkaç gün daha şey yapacaktır, idame ettirecektir yani. Şimdi Kıraç Kalvaniz'e baktığımızda arkadaşlar 15.619 bindi, 19.569 lota çıktı. Tavanda bekleyen lot sayısı bununla kapattı. Fakat el değiştirme oranına baktığımızda %157 arkadaşlar. Toplamdaki el değiştirme çok ciddi bir miktarda el değiştirme yapmış. Ve içerisinde görüyorsunuz Bank of America sürekli lot topluyor arkadaşlar. Bir yerden sonra aşağı doğru güçlü bir sıyırma yapabilir. O yüzden bu kağıtta ki ara ara da tavanı bozup tekrar yeniden koşturuyor tavana.
Riskli bölgelerde dediğim gibi belki yine tavanı bozabilir. O yüzden karda olan arkadaşlara hani bir %30'luk kar payı çıkarayım. Aşağı sıyırırlarsa aşağıdan ucuza geri alırım yapabilirsiniz. Veya yarısını satayım, yarısı dursun. Aşağı dökülürse yarısıyla aşağıdan ucuza alırım. Yukarı giderse yarısını karını aldım. Kalan yarısıyla kâra giderim. Böylelikle hem yukarı giderken kazanırsın hem aşağı giderken kazanırsın. Yarısını dışarı çıkarırsan. Riskle hissettiğiniz anda yarısını dışarı çıkarırsın kardeşim. Riskten kurtulmuş olursun. Aşağı giderse çıkardığın yarısıyla aşağıdan alırsın. Yok çıkardığın yarısını yukarı gitti, kalan yarısıyla kazanırsın. Böylelikle kazan kazan, yukarıda gitse kazanacaksın. Kalan yarısıyla, yok aşağı giderse çıkardığın yarısıyla aşağıdan aldın mı yine kazanmış olursun. Her türlü kazanırsın. Bu da bir şeydir yani, taktiktir. Artık size kalmış her şey. Dediğim gibi Kıraç Kalvaniz biraz risk durumunda. Riskli görülüyor arkadaşlar. Bank of America'dan dolayı riskli görüyorum açıkçası. Gündoğdu biraz daha tavan serisini götürür gibi görülüyor. Hem tamamının eşit olması avantaj, hem cücük kadar lotun olması da biraz daha avantaj görüküyor. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.